Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldır'dan Satfın ve bugün sizlerle beraber Fernbus Simulator 2016'dayız ve bölüm 11 olması lazım. Bir önceki bölüm kartlardadır. Hemen bu bölümki maceramıza devam edeceğiz. Bugünkü konumuz çok enteresan ve çok güzel. Hepinizi ilgilendirecek, belki de hepinizden daha fazlasını ilgilendirecek bir konu üzerine olacak. Ama ondan önce tabii ki de diğer seçmemiz gereken şeyleri seçelim. Nereye gideceğimizi belirtelim. New diyoruz. En son Bremen'e gitmiştik. Şimdi Bremen'den bu tarafa da gidebiliriz ya da bu tarafa bir yerde gidebiliriz. Buradan dönünce bayağı bir uzun olacak. Bu acaba manzara var mı? Şurada deniz var. Manzarası var mıdır? Kiel Miel bu tarafa da gitsek çok daha olay var. Baksanıza Kiel, Hamburg var. Hamburg'a da gidebiliriz. Bu taraftan bu tarafa bayağı şuradan kestirme olmayacağı için aşırı uzun bir yolculuk olacaktır ama tabii ki de bir yerden başlamak lazım. Bunu es geçeyim. Ben bunu es geçiyorum. Hamburg'a gidiyoruz. 164 kilometre. Harika bir yol. Bir dakika şöyle yapalım. Bunu kapatalım. Şuraya gidelim. 153. Bu daha kısa kalıyormuş. Ama sahil görelim ya. Sahil inşallah vardır. Sahil görelim. Hadi. Sizim kıracağım. Yes. Kaydettim. Next, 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 next desem kaydediyordu galiba. Evet. Evet bebeğim. Şimdi customize diyelim. Şimdi ise Anadolu'ya geçelim. Oh yeah. Anadolu. Adamın dibisin. Bu modu yapan arkadaşımız Ceran 58 isimli bir arkadaşımızmış. Bu arada Simülasyon Türk'te var skin'i. Orada yayıncı, yani orada yayınlamış kendisi. Ona da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor. Zeynel diye yazıyor. Author yazıyormuş zaten ama orada yayınlayan kişi bu olduğu için ben onun ismini de verdim. Bilmiyorum artık kim yaptığını. Ama incelemeye geçelim. Çok güzel duruyor çünkü. Şimdi buna dokunma. Tarihimiz ne yapalım? Nasıl bir zaman diliminde gezelim? Onu merak ediyorum. En son biliyorsunuz akşamdı saatimiz. Bu sefer bir güneşlik olsun mu? Şöyle öğlen sıcak saatlerinde yazda şey yapayım mı böyle? Sun yapalım, terlesinler, leş gibi olsun herkes. Tabii ki de klimayı açacağız. Tarihimize ne yapalım? 5. ay değil 6. ay yapalım. Al benim doğum günümde olsun ha. Doğum günümde olsun hadi. Doğum günümde gezerim. Çıpı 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 çıpı. <laughs> Evet. Güzel Anadolu'm. Oh be. Ne yazıyor? Big Bus. HD ekran keyfi. Vay be. Böyle şeyler de mi yazıyor? Hiç bindim birkaç kere. Çok da hoştur bunun bu arada konforlar falan. Her koltuğa özel şarj aleti oluyordu sanırsam. Ya da en sağdakilerden mi? Şu iç kısımlardaki oluyor. Koltuklar tekli tekli böyle deri döşeme tarzında. Çok hoş yani. Çok hoş.
Gidelim. Tabii öncelikle klimayı falan açmamız gerekecek. Çünkü hava fena cozutacak yaz olduğu için. Aç, hepsini aç.
Hallo und herzlich
Sus. Wi-Fi. Hepsini açtım gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle bir göz atalım. Bunlar böyle camı. Gerçi klima çalışıyor yani. Şimdi camı da açamam ki abicim. Ama şunu indirmem gerekecek çünkü güneş var. Bayağı bir güneş var hem de. Bakalım ne düzeyde oldu. Hala indirmem lazım bence. Ne kadar iniyor acaba? Maksimum bu. Vay be, güzel. Böyle olsun. Bir deneyelim, bunu da deneyelim. Şimdi bunu da kaydını açalım. Let's go diyelim sonra. El freni. Tamam be. Tamam be. Hep unuttuğum bir kapı. Aç kapıyı. Gidelim, gidelim biz yolculuğumuza. Bu arada oyunu Türkçe... Oha, ne oldu? Gözümüz önünde olaylar oldu. Türkçe yap diyen vardı. Bir bakayım şunu. Game diyelim. Burada dili var mı? Time unit, ha, language. Nerede Türkçe? Türkçe ben göremiyorum. Neden yok? Ben güncellemeyi mi almadım? Hayırdır? Ki aldım diye biliyorum.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir
Lan Flixbus sus. Sus. Senin şeyin reklamla ihtiyacımız yok. Yeter be. Yalnız geçilecek bir düzeyde durmuyorsunuz ki siz de ya. Ona çarpmasam ona çarpacağım yani. Bir değişmiyor yani. Bir fark yok. Geri gelir misin? Polise çarptık bir de yani. En kötüsü. Az önce ETS oynadım. ETS'deki gibi olmaya başladı bir anda böyle. Elim ETS ayarlarına gidiyor direkt. Maksimum hızımız 50'ymiş. Dikkat edeyim. Şu hızda şikayet alıyorum genelde çünkü. Onu da atlatsam herhalde bir sıkıntım kalmayacak. Sen önüme giriyorsun ha. Yok ya, böyle yazmaz değil de ışıklandırmanın bol olduğu şekilde oynamak gerekiyor bu oyunu. Çok daha keyifli oluyor. Çok daha iyi grafikler sunuyor oyun bu seferde. Hadi seni de geçiyorum. Anadolu var abicim, kırmızıda geçmek için. Bremen'den yolcularımızı alalım. Herkes hazır, sabırsızlanıyorlar hatta, öyle söyleyeyim.
İniyorum. Her yer açtık değil mi? Şimdi şunu da login diyelim. Girişimizi yapalım. Bir yolda durmazsan çok gerçekçi olmuyor. O yüzden yolda dur falan diyenler vardı.
Moin, Sie wurden sehr freundlich.
Efendim ablacığım.
Wo kann ich denn mein Gepäck ablegen?
Sesam, soll ich mein Gepäck etwa mit in den Bus nehmen?
Aa, açmamış mıyım? Şimdi oldu mu?
Moin, fahren Sie in meine Richtung?
Oldu mu senin package'lerin?
Ciao.
Mahlzeit, ich benötige noch ein Ticket für die Fahrt.
Aynen oraya gidiyorduk biz. İsmi ne böyle enteresan bir isim olur la. Hadi bakalım.
Danke sehr.
Al. Ben Dankeze.
Hallo, bitte sehr.
Seni de görmek ne kadar hoş abla, bilemezsin.
Hallo? Hier ist mein Ticket. Ich bin hier ja total falsch.
Teyzeciğim, ellerinden öperler.
Tag, Sie wollen bestimmt mein Ticket. Ich glaube, ich suche.
Tak.
Ich habe wohl meinen Bus verpasst. Hi, das Ticket.
Siz niye böyle arkada arkada çekinmeyin ya.
Bitte schön. Ich glaube, ist schon okay. Ich nehme einen anderen Bus.
Geçseniz otobüse doğru.
Danke.
Salut, das Ticket. Ciao.
Salut salut.
Ciao.
Das Ticket.
Auf geht's.
Grüezi, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Tabi ablam, aynen oraya. Bugün şanslı günündesin sen. Hadi ablacığım hadi. Biraz telefon, internet yavaş.
Dankeschön. Grüezi, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Willkaufen'a gidiyoruz.
Dankeschön.
Dankeschön. Ben Dankeschön ablacığım.
Servus, ich hoffe, ich bin hier richtig. Ciao.
Tabi abla.
Ich suche mir gerade eine neue Verbindung.
Abi sen gitmeyeceksin ha? Connection.
Sehr freundlich, aber nein, danke.
Wie bitte?
Aa.
Ich brauche keine Hilfe, danke.
Ich fahre dann mit dem nächsten Bus.
Yardıma ihtiyacım yok. Sen ne? Öyle olsun bakalım. Öyle olsun. Sonra çağırmadın etmedin demeyin. Ona göre. Tüm hepsini kapatalım. El frenimizi de çekelim. Bu sefer hangisi kapanmadı? Tamam. Anadolu'yu da görmüş olun böylece. Lan öyle öküz gibi giriler mi arkadaş? Şunu birazcık daha yukarı kaldırayım. Çok rahatsız ediyor ya. Şöyle dursun. Göze batsın istemiyorum. Ben gireceğim abicim. Acele yok. Acele yok. Bekleyeceksin orada. Biz saatlerce bekliyoruz. Klima konusu 22,5 diyor. Hop 22. Biraz 22 yapayım. Şimdi bugünkü konumuz şu arkadaşlar. Hacklenme üzerine bir konu açayım dedim. Çünkü benim de başıma gelen, hatta sizden öğrendiğim, başıma geldiğini sizden öğrendiğim bir konu var. Ve tabii ki de çevremde bir arkadaşımın başına gelen bir olay var. Bundan önce tabii ki de hack olayları yaşayan bir sürü kanal oldu. Servet abiden tut Selim abiye kadar. Enes Batur'un Instagram'ı hacklendi galiba. Silinmiş tüm fotoğraflar vesaire. Yani YouTuber'ların çoğuna mı desek veya zaman zaman başlarına gelen bir durum bu.
Ve son zamanlarda nedense bana da böyle bir şey oldu. Biliyorsunuz o video yayınlandığında Ay Yıldız Team tarafından yayınlanmıştı. Yani onlar girip çıkmışlar benim hesabıma. Ne kadar doğru ne kadar yanlış şimdi onları da anlatacağım. Yani burada açık ve net konuşmak gerekirse ben biliyorsunuz açık konuşmayı severim ki bunu da böyle anlatacağım size bu durumu. <clears throat> Sabah uyandım. Her zaman gibi tabii ki de mesajlara bakıyorum. Maillere bakıyorum. Ne olmuş ne bitmiş, kanala bakıyorum, stüdyoya giriyorum, YouTube stüdyoya. Ne yorumlar gelmiş vesaire diye. Ve baktığımda bir tane yorum dikkatimi çekti. Abi kanalın hacklendi. Şu kanala git videoyu izle. Gittim. Kanal gittim, daha 3000 izlenme falan almıştı. Tabii ki de yeni yayınlanmışlar. Yani bir gün önce mi ne, iki gün önce kadar mı yayınlamışlar? Ben de açtım izledim. Cidden hesaba girmişler. YouTube, YouNow, Instagram o üç hesaba girmişler. Bir şeye dokunmamışlar sağ olsunlar, ayrı konu, sıkıntı yok. Eyvallah, bir şey dokunmamış olmaları güzel ama girip çıkmış olmaları çok kötü bir durum. Çünkü yani burası bizim özel alanımız, özelimiz. Yani başka birinin sizin özelinize girip çıkması ya da düşünsenize eve geliyorsunuz. Eve hiçbir şey dokunmamışlar ama birisi girip çıkmış. Ne bileyim, cebinize birisi girip çıkmış. Cep telefonunuza birisi girip çıkmış. Ve demiş ki daha seni tanımıyoruz. Şu an kontrol ediyoruz, haberiniz olsun, bilgine. Sen neyi kontrol ediyorsun abicim? Yani tamam, siz çok büyük bir teamsiniz. Çok büyük bir iş yapıyor olabilirsiniz. Ama bu yaptığınız şey haksızlık yani. Yani sizin yaptığınız şey ne bileyim, birisinin elinde silah, birisi çıplak bir şekilde elinde hiçbir şey olmadan savaşmaya çalışıyor. Yani bu bir savaş mı? Ne abicim, derdiniz ne yani? Madem beni tanımak istiyorsunuz, kötü bir şeyim olduğunu tahmin ediyorsunuz, açın videolarımı izleyin. Yani benim Instagram'ıma girdiğinizde, sonra ne bileyim YouNow'ma girdiğinizde böyle saçma sapan videoyu YouTube'da böyle çekip yayınlayacağım ama sonra yayınlarım ya falan diye tutacağım mı düşünüyorsunuz? Yani bir kişiliği öğrenmek için onun hesabını patlatmanıza gerek yok. Gidin paylaştığı şeylere bakın, yazdığı şeylere bakın, attığı videoları inceleyin. Kişiliğini anlayabilirsiniz yani. Kişiliğimi gizleyen bir tip değilim. Yaşım 26. Birisinden korkacak, çekinecek bir halde değilim. Yani niye böyle bir şey yapıyorlar anlamış değilim ve bu yaptığınız şey doğru bir şey değil. Ben mahkemeye ver falan şeylerle uğraşmak istemiyorum. Sadece size söylüyorum Ay Yıldız Team. Yaptığınız her neyse doğru değil ve ben sizi haklı bulmuyorum. Tamam, kontrol ediyor olabilirsiniz. YouTube'un namus bekçileri olarak kendiniz bellemiş olabilirsiniz. Ama bu şekilde olmaz. Yani bu şeyler ne bileyim insanlara kötü örnek olan ya da ona benzer, en son biliyorsunuz TTO olayı çıktı.
Ben bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. O tarz olaylar varken sen gelip ne bileyim benim gibi normal bir şekilde kimseye sataşmadan, kimseye bulaşmadan, kimseye küfür etmeden, hatta videolarda küfür dahi kullanmadan adam akıllı hobi olarak devam ettirdiğim yayıncılığıma, kanalıma giriyorsun, çıkıyorsun. Ayıp, yakıştıramadım size. Bilmiyorum ne diyeceğimi bilmiyorum yani, yakıştıramadım. Yani takdir etmemi de beklemeyin açıkçası. Sadece yakıştıramadım böyle bir şey yaptığınızı. Yani beni tanımak istiyorsanız bir iletişime geçebilirdiniz, yazabilirdiniz. Merhaba, biz şöyle bir kurumuz. Sizi de takip aldık, haberiniz olsun. Nesiniz ne değilsiniz bilmiyoruz ama yine de gözünüzün önünüzde işte biz sizi takipteyiz falan filan. Ya da ne bileyim ona benzer bir merhaba diyebilirdiniz. Yani ben sizinle konuşurdum, anlatırdım. Bir derdiniz varsa karşılıklı konuşurduk ederdik. Yani biz de insanız, biz de dil konuşuyoruz, aynı dili konuşuyoruz. Nedir yani girip çıkma nedir? Tam işiniz o, hacker grubusunuz. İşiniz zaten onun üzerine. Sizi bu konuda ayıplamak birazcık garip oluyor olabilir ama böyle girip çıkmak hoş bir şey değil. Yani en üzüldüğüm nokta da şu. <clears throat> Benim cep telefonum ortalarda dolanıyor şu anda. Yoksa bu kadar kızmazdım açıkçası. Çünkü kötü niyetler yoksa hiçbir şey dokunmadan kontrol ettilerse bir yönden teşekkür etmem gereken bir şey var. Çünkü benim YouTube'umdaki veya Facebook sayfalarımdaki ikincil koruma açık değildi. Yani cep telefonuma kod geldi. Ben de onu yenilemiş oldum. Yani bu sefer girmek isteseler dahi ya çok zor olacak ya imkansız gibi bir şey olacak. Tabii ki de şimdi bunu ispat etmek için benim kanal tekrardan patlatıyorlarmış falan. O da ayrı bir komedi olurdu. Neyse. Demek istediğim şu. Benim Instagram'da konuşmalarım var tabii ki de.
Kein Alkohol am Steuer.
Ablacım tamam. Instagram'da Cavit'le konuşuyorduk. Bunu da söyleyeyim tabii ki de buradan. Daha net olsun diye. Cavit Pancar YouTuber biliyorsunuz. Gayet de güzel arkadaşım kendisi. Muhabbet ediyoruz. Görüşüyoruz arada sırada vesaire. İlk tanışmamız şey üzerinden oldu. Böyle etkinlikte buluştuk, görüştük vesaire. Sonra Instagram'dan ekleştik, Face'ten falan ekleştik ve konuşurken dedik ki bu böyle olmayacak. Cep telefonlarımızı paylaşalım. WhatsApp'tan devam ederiz vesaire diye. Cep telefonumu gönderdim tabii ki de ve orada benim cep telefonum DM'lerde gözüküyordu. Başka hiçbir yerde paylaşmadım. Bundan da kesinlikle eminim. YouTube'da ne bir başka bir yerde. Çünkü orada paylaşmamışlar. Yani Ay Yıldız Tim görüyor olabilir benim telefonları. İnşallah öyle paylaşılmamıştır. Ve bir tane arkadaş, kim olduğunu da biliyorum. Bir de bana utanmadan yüzsüz yüzsüz yazıyor. Abi diyor senin numaran ortalarda yok ya. Ortalarda değil arkadaşım, sana o Ay Yıldız Tim grubundan birisi vermiş numaramı. Ya da senin arkadaşın ya da senin çevren, bilmiyorum. Senin olduğunu tahmin etmiyor. Belki de sen de o gruptasındır, haberim yok. Olabilir. Ben sadece öyle olduğunu tahmin etmiyorum.
Yüzsüz yüzsüz arıyor beni. Defalarca. Mesaj atıyor bana vesaire. Yani bu nedir arkadaş? Benim kişisel hayatıma senin tecavüz etme hakkın nedir yani? Nereden geliyor bu özgüven anlamış değilim. Yaşını başını gördüm. Çocuksun daha. Yani inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz rahatsız edici, inanılmaz itici bir durum. Yani bu durumda olmaktan tiksiniyorum diyebilirim. Yani beni sürekli biri arıyor. Sürekli bir numaralar arıyor. Artık bilmem 20 kişinin eline mi geçti numaram. Haberim yok. Ortalıkta dolanıyor. Yarın öbür gün zaten herkese dağıtacaklar biliyorum. Son çare zaten numaramı değiştirmek olacak. Ama böyle bir durumda olmak, bu durumu yaşamak çok rahatsız edici bir durum. Çok kötü bir şey. Kimseye tavsiye etmiyorum. Yani o yüzden sana sesleniyorum buradan. Benim numaramı o alan ilk şahıs, beni ilk arayan, rahatsız eden o şahıs. Numaraları engellemeye başladım ondan sonra zaten. Yaptığın şey hiç doğru değil. Yakıştıramıyorum. Yaşına veriyorum. Çocuksun diye bir şey de demiyorum. Karşıma çıkma sakın. Suratını da biliyorum. Dövmem tabii ki de ama bir söyleyeceğim iki çift laf olur, onu söylerim yani. Lafımı esirgemem çünkü. Saçmalamayın, kendinize gelin yani. Saçmalamayın. Biz de insanız. Yayıncıyız diye böyle bir şey yapma hakkınız yok yani. Bir şeylerle uğraşıyoruz diye telefon numaramı arayacaksın, beni rahatsız edeceksin. Bana mesaj atacaksın. İşte saçma sapan şeyler söyleyeceksin vesaire. Kendinize gelin. Yani çok fazla bir saygısızlığını görmesem de mesajlarda bu yaptığın şey doğru bir şey değil böyle. Şu an belki de şeysindir, böyle havaya girmişsindir. O yabancı oyuncu telefonu var bak falan filan. Yabancı oyuncuyu arayayım mı diye birkaç arkadaşın yanında hava da atıyor olabilirsin. Yapmış olabilirsin, öyle tahmin ediyorum. Yaşın gereği. Yapmayın böyle şeyleri ya, saçmalamayın. Ay Yıldız Tim'in tek ayıbı o olduğunu görüyorum ben. Yani girip çıkması kesinlikle ayıp bana göre, doğru bir şey değil. Ama numaramın da ortalıkta dolaşması sırf onlardan dolayı. Yani dertler neyse gelip bana söyleyebilirlerdi. Ben niye yardımcı olmayayım abicim? Sonuçta Türk hackerları ve dertleri daha iyi bir ortam sağlamaksa ben elimden gelen yardımı şey yaparım. Söylerim yani, derim. Derlerse işte böyle böyle bir şey var. Elinden geliyorsa yardım edebilir misin? Ederim. Niye etmeyeyim? Yanlış bir şey olmadığını düşünüyorsam ederim. Ama bu şekilde mi ya? Gir çık nedir arkadaş? Nedir yani? Bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum. Böyle bir olaylar geçti.
Ahmet Usta var biliyorsunuz. Ahmet Usta'nın da kanalı var. Şu an YouTube'a yazdığımda kanal çıkmıyor. Linkini ekleyecektim. Yine bulursam yine eklerim aşağı linkini. Onun da kanalını patlatmış ama farklı bir grup, farklı bir hacker grubu patlatmış ve kanalını ve yapabilecekleri en rezil şeyi yapmışlar. Kanalın her şeyini silmişler. Yani adamın 300 küsür videosu vardı ve emeği vardı orada. 300 video demek tamam belki dile kolay. Ya her gün 2 video atsan 6 ayda doldurabileceğim bir rakam gibi gözüküyor olabilir. Ama inanın o emeği sarf ederken o heyecan, tüm her şey o videoda ya. O saatlerce harcıyorsun. Her yarım saatlik video için ortalama 3 ile 5 saatin harcadığını düşünün. Upload'ı, render'ı, montajı, çekimi falan. Yazık günah abicim, yazık günah. Emeğe bu kadar yazık edilmez ya. Ve adamın hiçbir şekilde kimseyle bir çatışması, bir derdi, bir sıkıntısı, bir tasası da yoktu yani. Durup dururken gidip niye kanalına böyle bir şey yapıyorlar anlamış değilim. Çok üzüldüm duyunca. Kendisiyle de görüştük zaten. İnşallah YouTube'la iletişime geçiyormuş şu anda. Konuşuyorlarmış YouTube'la. İnşallah videolarını geri getirebilirler. Çünkü hesabını geri getirebilmişler. Kanalını geri getirmişler. Ama şu anda YouTube'un videoları geri gelmiş durumda değil. YouTube backup sistemi var. Backup nedir ya?
Das ist hier nicht die Formel 1.
Backup sistemiyle videolarınızı yedekte tutuyorlar. Onlar geri gönderirler inşallah da emeği boşa gitmiş olmaz. Ama yapılan şey gerçekten çok büyük bir haksızlık. Yani gücümüz yok veya işte onlar gibi böyle hackerlık yapamıyoruz, hackle ilgili değiliz diye böyle bir şey yapmak. Ya bir çocuğun elinden şeker almak gibi, gücün yetiyormuş diye dövmek gibi bir şey bu ya. Tepeden bakmak abicim. Yani bu bilmiyorum abi, çok yakıştıramadığım bir şey ya. Çok yakıştırmadığım bir şey. Bunu nasıl yapar bir insan? Emeğe karşı kötü bir durum olmadığını durumda bile bile bunu nasıl yapar bir insan? Anlam veremiyorum. Gerçekten çok kötü bir durum. Geçmiş olsun diyelim buradan. Ahmet Usta'ya destek çıkmak isteyenler varsa kendisi yorum olarak belirtir. Ben yine kanalının linkini kendisinden ister. Aşağıda açıklamaya bir yere eklerim. Yorum olarak yazabilirim belki de. Yani kanal inşallah geri gelir. Bu tarz şeyler başımıza geliyor. Selim abinin başına gelmişti biliyorsunuz. Kanalını komple böyle bir sıkıntı olmuştu. Aynı şekilde spam atmışlardı ve kanalını YouTube banlamıştı. Ondan sonra düzelmişti her şey çok şükür.
Ist das die richtige Richtung?
Servet abinin de başına gelmişti aynı durum. Bir sürü YouTuber'ın başına geliyor bu. Ve çok rahatsız edici bir durum. Yani ben o YouTuber'ı takip edeyim veya etmeyeyim hiç fark etmez.
Sevmeyeyim sevmeyeyim. Sonuçta o da bir yayıncılıkla uğraşıyor ve nasıl yaparsa yapsın. Sevmesek dahi saygı duymak zorundayız her zaman. O yüzden saygı duyduğum için ister istemez üzülüyor insan. Sonuçta adamın emeği var orada. Binlerce, yüzlerce video çekiyor. Bir şeyler paylaşıyor, bir şeyler yaşıyor. Her şeyini orada yani. Böyle bir şey çok kötü. Kimin başına gelirse gelsin, sevmediğim bir kanalın başına gelirse dahi oh be çok güzel oldu falan demem. Üzülürüm. Sarf edilmiş o kadar zaman, o kadar şey var çünkü karşılığında. Üzülürüm gerçekten de. Kötü bir durum. Yani siz bu tarz şeylerle uğraşıyorsanız da yapmayın abi.
Ist Ihr Navi kaputt?
Yani gidip haksız bir yere, tam hakkı varsa yapın da haksız bir yere yapmayın. Yani bir araştırın nedir ne değildir. Yani durup dururken onu da buradan Ay Yıldız Tim'i de eleştireceğim buradan. TTO'nun o yaptığı şey işte ne kadar saçma olduğunu biliyorum. Benim vazifem değil onları eleştirmek. Çünkü benimle alakalı olan bir konu değil. Ben sadece bir dışarıdan bir bakış açısı olarak söyleyeceğim bunu. 3 tane video yayınladı. Ben takip ettim. O Ahmet Aga denilen bir arkadaşıyla beraber bayağı bir küfür ediyorlar birbirine. O açıklama yapıyor, o onun üstüne açıklama yapıyor. Video çekiyorlar. Sonra lap açıklama videoları siliniyor. İkisi de arkadaş kanka can can. Bu ne abicim? Birkaç gün önce birbirine küfür eden, ana avrat girişen bir tip, haysiyetsiz şerefsiz diyen bir tip gelmiş sarmaş dolaş ya. Bu hangi karakterde yazılmış böyle bir şey? Hangi karakteristiğe sığan bir şey? Yani onların karakteri nasıl anlamış değilim. Sonra işte montajdır vesairedir. Açık ve net küfür etmişsin. Kabul etmişsin. Bırakacağım demişsin. Devam ediyorsun. Yani gitmiş Ay Yıldız Tim, niye onlara müdahale etmedin? Duyurumuzu yaptık falan. Bilmiyorum tabii ki de. Onların inisiyatifine kalacak bir durum ama gerçekten garip bir durum. Garip bir durum içerisindeyiz. Ne diyeceğimi de bilmiyorum ya. Açık ve net ne diyeceğimi de bilmiyorum yani.
Wir sind schon da?
Geldik geldik. Hadi inin bakalım, bavullarınızı da alın. Bugün böyle bir şey işte. Bugün de böyle konusu. Kim haklı kim haksız bilmiyorum. Benim düşüncelerim bu yönde. Anadolu map'i de harika duruyor be kardeşim. Böyle map'ler Türkiye'ye özel. Bunu da kırmışlar yine. Türk map'lerini bekliyoruz açıkçası. Skinlerini. Map nedir ya? Skin. Kafa gitti zaten. Böyle skinler yapın ya. Biz seviyoruz abi Türk skinlerini. Türkiye özel bir şey olunca incelemek de hoşumuza gidiyor. Tanıtmak da gurur verici, onur verici bir şey. Biz de eğleniyoruz açıkçası. Bizden bir şey çıktı diye. Kötü bir şey değil çünkü. Oynarken karşılaştığımız, normal hayatta yaşadığımızda gördüğümüz şeyler olduğu için çok da hoş oluyor yani böyle. Ne bileyim, sevdim yani. Bizden biri. Al sana birkaç tane SS. Anadolu ya.
Şöyle biraz da kullanayım. Ötecektir biliyorum. Ama fotoğraf için ötüversin yani, ne olacak? Ötüver yani açık, ne olacak fotoğraf için? Allah Allah. Işıklar niye açık? Işıkları da kapatayım. Şimdi daha iyi bir görüntü vereceğim sanki ha. Oh yeah. Şunu da kapatalım. Çok da iyi durmuyor çünkü. Lan kapatsana. Aa. Lan çıkayım çıkayım. Heh, yetiştim. Ulan böyle zamanlayı alıp uğraşıyoruz ya. Arada sıkışıp kalsak bittik biz. Lan sizin ben yapacağınız işe. Onu niye kapamadık? Kapandı değil mi? Kapanıyor. Sen kapanmayacaksın. İlla ki içeriden kapat ben diyor. Yetiştim yetiştim. Tamam, harika. Okey. Çok güzel bir manzara çıkıyor böyle yapınca. Anadolu. Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş bir otobüs modu. Otobüs skini. Böyle otobüsler de gelse hoş olurdu be. Neyse. Çıkalım artık. Kaç puan aldık? Kaçıncıyız? Onlara bir göz atalım. En çok sevdiğim kısım aslında bu. Her videoda göstermek istiyorum. Bazen unutuyorum. Bir de şarkılar çalıyor tabii. Hoş şarkılar. Bu sefer daha az duyuru aldım. Şurada bakın 3 tane toplamında. Birisi direksiyonu yanlış döndürmekten olmuş. 2 tane de tabii ki de biri offroad'dan biri de hızdan almıştık. Güzel ama iyi not yani. 439 XP çok iyi bir not. Bir sonraki yolumuz ne olacak? Hemen göstereyim şöyle. Artık şuradan şuraya şöyle new diyelim bakalım kaç kilometre yazacak acaba ya? Aa, Bremen'den çıkabiliyorum. Okey. Bremen'den buraya çıkabiliyorsam süper. Ya gönül isterdi ki şöyle yapayım. Ama inanılmaz uzun. 289 kilometre yani bir saat falan olur video. Öyle söyleyeyim. O yüzden biz büyük ihtimalle Bremen'den başlarız. Bremen'den Hamburg'a gideriz bir sonraki bölümde. Main menu. Yes diyelim. Şarkı değişsin. Ve tabii ki de sıralamamız gözüksün. 2522. olmuşum be. Hala da çok fazla yolum var. 100.000 falan yani. Top 100 dediğinde 100.000 130.000 doğru gidiyormuş. Adam gece gündüz bu oyunu mu oynuyor? Ne yapıyor ya? Tüm yolu açmıştır herhalde. Evet, bu bölümün sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm için kesinlikle desteklerinizi esirgemeyin. Like'ları gördükçe çok çok mutlu oluyorum. İzlenmeler de çok şükür bu oyun konusunda seri konusunda çok iyi. İzliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bu da beni bayağı bir mutlu ediyor. Daha fazla böyle daha bir hevesli çekisim geliyor. Daha bir heyecanlı oturuyorum şu koltuğun başına, bilgisayarın başına diyerekten sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.